Az önce Gülay Allah'ın yarattığı çeşitlilikten bahsetmişti. Ben de buna bir katkıda bulunmak istiyorum inşallah. Biliyorsunuz gözler kalbin aynasıdır diye bir söz vardır. Bu bazı karga cinsleri için de geçerli olduğunu anlamış bilim adamları. <laughs> Bugünkü kahramanımız şu gördüğümüz karga. <laughs> Bu gözlerine dikkat çekmek istiyorum. Gözleri çok soluk bir irisi olan, açık renk gözlere sahip olan küçük Jackdaws isimli çok küçük bir karga cinsi bu. Özellikle İngiltere'de ve civarında bulunan bir karga cinsi. Bunun üzerinde Cambridge Üniversitesi'nde bir araştırma yapılmış. Bu karga cinsi biliyorsunuz kuşlar birçok özelliklerini kullanırlar. Diğer arkadaşlarıyla normalde iletişim kurmak için. Mesela dişisinin dikkatini çekmek için bazı kuşlar dans ederler. Kendi yuvasının başka bir kuş almasın diye bazı kuşlar onu uyaracak bir ses çıkartırlar. Bu karga da bakışlarını kullanıyor.
<laughs> 3 numaralı bakış.
<laughs> Onun bakış...
Çok isabetli bir şey olmamış ama bu bakışlarını kullanarak kimi etkileyebileceğini.
Etkileyici bakışları. Ama arkadaşları demek ki ne demek istediğini anlıyor Didem.
Evet, bayağı zeki.
İşte <laughs> mesela onun bakışlarına göre dişiler kendileriyle ilgilendiğini anlıyor erkekleri. Ona göre aralarından bir seçim yapıyor veya yuva değiştirme mevsimi olduğunda kendisi bir yuvayı burada artık ben varım, siz buraya hiç konmayı bile denemeyin anlamında bir bakış kullanıyor yuvanın üstüne çıkıp. O zaman diğer kargalar ona konmuyor. Fakat sadece deniyorsa eğer o yuvayı, oraya bakıyorsa öyle bir bakış kullanmıyor. Diğer kargalar da yanına yaklaşabiliyorlar.
Sert ve ciddi olması gerekiyor herhalde.
Yani Allah alem bizim anlamadığımız bir iletişim <laughs> sistemi olabilir. Bunun üzerinde yapılan araştırmada şöyle bir yöntem de kullanılmış. Bu yuvalara sadece karganın bu iddia ettikleri, yani bu yuvada ben varım, diğer kargalar buraya hiç konmasın bile anlamına gelen bakışları olan bir resim yerleştirilmiş. Bu resim yerleştirilen 20 yuvaya hiçbir karga konmamış. Yani <laughs> demek ki arkadaşların ona ne anlatmak istediğini anlayabiliyorlar. Bu da gerçekten çok sevimli bir çeşitlilik. Yani normalde Allah birçok şey yaratıyor. Biz bakıyoruz çok güzel dans eden kuşlar oluyor. Onlar insanın hoşuna gidiyor. Bunda da Allah böyle bir özellik yaratmış gerçekten. Allah bütün canlıların kendisini tesbih ettiğini söylüyor Kur'an'da inşallah. Başka bir ayette Allah Nahl suresi 79. ayette şu şekilde bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Göğün boşluğunda boyun eğdirilmiş kuşları görmüyorlar mı? Onları Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz iman eden bir topluluk için bunda ayetler vardır. <coughs> Allah kuşlara bakmamızı istiyor. Kuşlarla ilgili araştırmaları öğrenmemizi istiyor inşallah. O yüzden biz de iman hakikati olarak bunlara bakıyoruz.
Maşallah.